Elektrik Dersleri kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle Arduino ile servo motor kontrolü uygulaması yapacağız. Bu uygulamada bir servo motorun en basit haliyle nasıl çalıştığını gözlemleyeceğiz. Dilerseniz vakit kaybetmeden servo motoru kısaca tanıyalım ve uygulamamıza geçelim. Servo motorlar açısal hareket kontrolü yapabilen ve istenilen pozisyonda kalabilen motorlardır. Şekli şu an resimde gördüğünüz gibidir. Ben burada iki tane farklı şekilde servo motor gösterdim sizlere. Daha farklı şekilde servo motorlar da var. Bunlar işte bizim en çok gördüğümüz, piyasada en çok kullanılan servo motorlardır. Peki biz bu motorları nerelerde kullanıyoruz? Bu motorlar genellikle robotik projelerde, hidrolik pnömatik sistemlerde olmak üzere elektroniğin birçok alanında kullanılmaktadır. Bu motorların bir özelliği şudur. Bu motorlar 0 ile 180 derece arasında hareket kabiliyetine sahiptirler. Ama bazı modelleri vardır. Onlar 360 derecede dönebilmektedir. Yalnız piyasada 360 derecede dönebilen servo motor çok azdır. Genellikle bizim kullandığımız servo motorlar 0 derece ile 180 derece arasında dönüş yapabiliyorlar. Hareket kabiliyetine sahiplerdir diyoruz. Servo motorların çalışması şu şekilde oluyor. Biz bir servo motora PWM yani sinyal genişlik modülasyonu sinyaliyle çalıştırıyoruz bir servo motoru. Bunu daha önce anlatmıştım sizlere. Analog bir sinyal veriyorduk PWM ile. Onun için tekrar üzerinde durmayacağım. Servo motorların PWM sinyali ile çalıştığını bilmemiz yeterli. Biz bir servo motoru çalıştırmak için her 20 milisaniye içinde bir pulse değeri göndermeliyiz. Sürekli çalıştırabilmek için. Yani bir servo her 20 milisaniye içinde bir pulse değeri okumaktadır. Ve bizim motorumuzun dönüşünü bu pulse'in uzunluğu belirler. Yani bizim pulse dediğimiz işte verdiğimiz 5 volt. Bu 5 volt ne kadar uzunsa, yani süresi ne kadar fazlaysa bizim motorumuzun dönüş açısı da ona göre belirlenmektedir. Bunu şu şekil üzerinde göstereyim sizlere. Bakın mesela 0 derecelik bir dönüş var. Yani 0 derecede 1 milisaniye sürmüş benim pulse'im. 1 milisaniye sürmüş. Ama dönüşü 90 dereceye ayarladığımda, 0'dan 90'a getirdiğimde benim pulse'im, yani 5 volt uyguladığım 5 voltluk gerilim 1,5 milisaniye sürmüş. Ne oldu? Ben pulse'in uzunluğunu, yani uyguladığım gerilimin süresini arttırdım ve motorun dönüş açısını değiştirdim. 180 derece döndürmek için de gördüğünüz gibi pulse'imi 2 milisaniye uzunluğunda tuttum. Bunları şu şekilde anlatıyoruz. Örnek olarak 5 voltluk bir pulse 1 milisaniye boyunca servoya gönderilirse dönüş 0 derece olur. İşte burada bakın 1 milisaniye boyunca 5 voltluk bir pulse gönderdiğimde 0 derecelik bir dönüş elde ettim. Aynı şekilde 5 voltluk bir pulse'i 1,5 milisaniye boyunca servoya gönderirsek dönüşümüz 90 derece oluyordur. Buna da biz nötr pozisyonu diyoruz. 90 derecelik pozisyona. 180 derecelik pozisyon elde etmek için de 5 voltluk bir pulse'i 2 milisaniye boyunca servoya göndermemiz gereklidir. Bunu bilmemiz gerekiyor. Servoyu çalıştırırken bizim için önemli olan bilgilerden bir tanesiydi. Servoların özelliklerine gelince de servolar hareket etmeleri için bir komut aldıklarında önce istenilen pozisyona hareket ederler, sonrasında ise o pozisyonda kalırlar. Biz bu pozisyonda servoyu sürekli tutmak istersek, az önce de söylemiştim, her 20 milisaniyede bir aynı komutu göndermek zorundayız. Eğer servoyu istenilen pozisyonda sürekli tutmak istiyorsak. Servonun en önemli özelliklerinden birisi bu. Bir diğer özelliği, hatta avantajı da diyebiliriz, hiçbir sürücüye, hiçbir aracıya gerek duymadan direkt olarak mikro denetleyicilerle kullanılabilir. Hatırlayın, bir önceki videomuzda, daha önceki videomuzda normal bir DC motor ya da step motor kullanmıştık. Bunları sürmek için araya sürücüler koymuştuk. İşte burada hiçbir sürücüye gerek duymadan direkt olarak Arduino'muzu veya işte PIC programlıyorsanız PIC'le, direkt mikro denetleyici ile kullanılabilir servo motorlar. Bunun yanında da boyutları küçüktür ancak torkları yüksektir. Bu yüzden verimli bir motordur servo motorlar. Biz de uygulamamızı yaparken SG90 model servo motor kullanacağız. Zaten Arduino paketlerinin içerisinde gelen servo motor budur otomatik olarak. Şekilde gördüğünüz motor bir SG90 tipi servo motordur. Bizim servo motorlarımızın 3 tane bağlantı pini vardır. Bunlar şekilde de gördüğünüz gibi kahverengi, kırmızı, turuncu şeklindedir. Kahverengi bazen siyah da olabiliyor. Bu bağlantılardan, yani bu renklerden kırmızı olanı Arduino'muzun 5 volt ucuna bağlanıyor. 5 volt ucudur. Kahverengi ya da siyah renkte olanı Arduino'muzun GND ucuna bağlanıyor. GND yani eksidir. Turuncu olanı ise bizim sinyal ucumuzdur. Programda yazdığımız Arduino pinine bağlıyoruz bunu. Biz peki programda yazdığımız Arduino pinini nasıl belirliyoruz? Bizim pulse'imiz 5 voltluk bir pulse de olabilir. Dijital bir pulse olabilir. Bu yüzden herhangi bir Arduino pinine biz bu sinyal ucunu bağlayabiliriz. Analog ya da dijital fark etmez. Bağlayabiliriz. Ancak bunlar sonuçta açısal çalışan, açısal hareket eden motorlardır. O yüzden bizim bir analog sinyale ihtiyacımız daha fazladır. Biz bu motoru daha kararlı çalıştırmak istiyorsak bunları PWM uçlarına bağlamamız daha uygun olacaktır. Bizim de Arduino Uno'muz için PWM uçlarımız bildiğiniz gibi daha önce bunu da anlatmıştım. 3, 5, 6, 9, 10 ve 11 nolu uçlardır. Biz uygulamalarımızda servo motoru bağladığımız pinleri bunlardan seçersek daha kararlı bir çalışma elde etmiş oluruz. Ancak diğer pinlerde de çalışacaktır motorumuz.
Peki uygulamamıza geçince, uygulamamızda kullanacağımız malzemeler nelerdir? Breadboard bile kullanmayacağız. Arduino Uno'muz var bir tane, bir de servo motorumuz var. SG90 servo motor. Bu iki tane elemanla, tabii ki jumper kablo da var. Onları yazmıyorum buraya. Bu iki tane elemanla uygulamamızı yapacağız. Peki uygulamamız ne olacak? Uygulamamız Arduino pinine bağladığım servo motor önce 0 derece, 0 derecede 1 saniye durduktan sonra 90 derece, 90 derecede 1 saniye durduktan sonra 180 dereceye gelecek. 180 derecede de 1 saniye durduktan sonra tekrar 0'a dönecek. 1 saniye durup 90, 1 saniye durup 180, tekrar 0'a dönecek ve bu çalışma ben programı sonlandırana kadar devam edecek. Yani en basit, en temel servo motor çalışmasıdır bu. Bunu yapacağız bugün. Bunu yaparken de programı şu şekilde yazacağız. Önce ben bildiğiniz gibi her zaman ne yapıyorum? Başlığımı yazıyorum. Başlığı gördüğünüz gibi Taksim yıldız istediğim açıklama yıldız taksimle kapattığımda programdan bağımsız bir satır oluyor ve hiçbir şekilde benim yazdığım kodlara, programa etki etmiyor. Ben de bunu sürekli kullanıyorum yaptığım uygulamalarda. Yaptığım şey sadece taksim yıldız bir açıklama satırı. Yıldız taksimle kapatıyorum bunu. Zaten soluk bir renk oluyor ve dediğim gibi programdan bağımsız bir açıklama satırı haline geliyor. Bunu yazdıktan sonra, bunu yazmak zorunda değilsiniz tabii ki. Ben yazıyorum. Yazdıktan sonra da kütüphaneme eklemem lazım. Servo kütüphanesini programıma dahil ediyorum. Bunu diyez include küçüktür servo.h büyüktür şeklinde ya da bildiğiniz gibi daha önceki konularımda anlattım. Eğer bir kütüphane internette nasıl aratılır, nasıl indirilir, indirdikten sonra nasıl Arduino kütüphanesine eklenir ve kütüphaneden programa nasıl dahil edilir, bunları adım adım çok detaylı bir şekilde anlattığım bir videomuz var. Bu konuda sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız varsa bu videoyu izleyip bu sıkıntısını giderebilir. Burada benim yaptığım şey sadece Arduino derleyicisinden kütüphaneyi programa dahil ettim çağırarak. Çok basit bir işlem yaptım. Siz de bunu dediğim gibi eğer sıkıntı yaşıyorsanız videomuzu izleyerek aşabilirsiniz. Bir sonraki adımda şu olacak. Benim yazdığım kütüphane belli. Bu kütüphanenin ismiyle istediğim bir isimde bir nesne tanımlıyorum. Yani servo nesnesi tanımlıyorum. Bakın servo, my servo dedim. Zaten şu an internette de baksanız yani genelde my servo şeklinde bir isim görürsünüz. Bir değişken isim, bir nesne ismi görürsünüz. Bunu istediğiniz isim verebilirsiniz buraya. İşte servo motor diyebilirsiniz, servo diyebilirsiniz, servom diyebilirsiniz. Veya işte kendi isminizi de yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Yani burada kendimiz bir nesne ismi yazıyoruz ve programa ekliyoruz, tanımlıyoruz. Motor için bir isim tanımlıyoruz. Bu önemli çünkü bu yazdığımız ismi daha sonra kullanacağımız komutlarda Çok aktif olarak kullanacağız. O yüzden benim burada yaptığım servo my servo diyerek bir nesne tanımladım şu an ve tanımlamam bitti. Tanımlama bittikten sonra yaptığım şey neydi? Void setup fonksiyonu. Void setup fonksiyonunda zaten input ve output olan giriş ve çıkış pinlerini tanımlıyordum ben. Arduino'nun giriş ve çıkış pinlerini. Süslü parantezimi açtım. Burada bildiğiniz gibi sadece bir tane alıcım var. Yani çalışan elemanım var. Bu da benim servo motorum. Servo motorum da Arduino'nun ben 5 nolu pinine bağlayacağım. Arduino'nun 5 nolu pinine bağladığım için burada bunu göstermem lazım. Tanımlamam lazım. Bunu setup, void setup fonksiyonun içinde tanımlıyorum. Ama bunu işte diğer uygulamalarda olduğu gibi pin mode şeklinde değil de kendi komutuyla tanımlıyorum. Bu komutta myServo, bakın burada zaten myServo ismini ben vermiştim. Burada siz başka isim verdiyseniz o şekilde yazacaksınız. myServo.attach parantez içinde 5 dedim. Şimdi bunu açıklamam gerekirse myServo zaten tanımladığım nesnenin ismi. Burada attach komutu Türkçe'de zaten ataç diye bir eleman vardır. Böyle kağıtları falan tutturmak için kullanılır. İşte attach, eklemek, tutturmak anlamına gelir. Burada da ekliyoruz. Ne ekliyoruz? Pin ekliyoruz. 5 nolu Arduino pinini ben servo motorumun sinyal pinine ekledim. Yani bu mantıkla düşünebilirsiniz yani İngilizce Türkçe olarak. Burada yaptığım işlem bu. Yani ne yaptım ben? Arduino'nun 5 nolu pininden çıkışımı alacağım servo motoruma. Bunu burada tanımladım. Ve süslü parantezimi kapattım. Artık sırada döngüye girebilirim. Void loop fonksiyonuna giriş yapabilirim. Void loop dedim. Süslü parantezimi açtım. Burada yapacağım şey çok basit aslında. Yine myServo nokta write komutunu kullanacağım. Aynı digital write, analog write gibi. Bunun da kendi komutu myServo write'tır. Tabii ki buradaki myServo yine dediğim gibi benim burada tanımladığım isimden dolayı myServo. Sen burada mesela sadece servo ya da servo motor tanımladıysan buraya servo motor nokta write yazacaksın. Aradaki fark bu. Ve mesela atıyorum analog write veya digital write olarak bir sinyal gönderdiğim zaman buradaki biliyorsunuz nokta olmuyor ve W büyük oluyor. Arasındaki farkı göstermiş olayım ben de. Nokta koyuyoruz ve küçük harflerle yazıyoruz ama yaptığı işlem aynı. Yanına yazdığım sıfırda 0 derece döndür komutu. Yani myservo.write parantez içinde 0 noktalı virgül koyduğumda benim servo motorum 0 derece dönüş yapacak. 0 derecede duracak yani. Ve bu durma yani 0 derece pozisyonda durma 1 saniye kalsın istiyorum ben bunu. O yüzden delay komutuyla 1000 yazıyorum. 1000 milisaniye 1 saniyedir.
Şu an olan şey şu. My servo write komutu 0 yazarak yanına 0 derece pozisyonunda 1 saniye kaldı. Ondan sonra 90 dereceye gitmesini istiyorum. Aynı komut tekrar yazıyorum. My servo write 90. 90 dereceye getirdim. 90 derecede durdu. Ne kadar durmasını istiyorum? 1 saniye. Delay 1000. 1000 milisaniyeden dolayı. Ondan sonra 180 dereceye gelmesini istiyorum. Yine aynı komut. My servo write 180. 180 dereceye geldi ve burada 1 saniye kalmasını istiyorum. Delay 1000 dedim. Burada da 1 saniye kaldı. Ve süslü parantezimi kapattım. Şu an program şu şekilde çalışıyor. Servo motorum 0 derecede durdu. 1 saniye. 1 saniyeden sonra tık 90 dereceye geldi. 90 derecede durdu. 1 saniye. 1 saniye sonra 180'e geldi. 180'de 1 saniye durduktan sonra hop 0'a geldi tekrar. 1 saniye 0'da kaldı, 90'a geldi. 1 saniye 90'da kaldı, 180'e geldi. 1 saniye 180'de kaldı, 0'a döndü ve bu şekilde ben programı durdurana kadar çalışmaya devam edecek. Yani benim size bir sayfa önce anlattığım olayı bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Buradaki önemli noktayı tekrar söylüyorum. Burada yazdığım komutlardaki myServo, bakın şu myServo tamamen benim burada tanımladığım isimden dolayı. Siz sadece servo yazarsınız, servo motor yazarsınız, fark etmez. Motor yazarsınız sadece. O zaman hepsinde burada tanımladığınız ismi kullanmanız gerekecektir. Buna dikkat ederek bu programı kolaylıkla yazabilirsiniz. Ben bu programı Arduino derleyicisine yazdığımda da böyle bir görüntü elde ediyorum. Zaten bir sayfa önceki anlatılan kodların aynısının derleyiciye yazılmış hali. Sadece bunu da görün diye ekran görüntüsü olarak alıp ekliyorum. Peki ben bunu nasıl kuracağım? Devreyi nasıl kuracağım? Bağlantısını nasıl yapacağım? Çok basittir. Servo motorumuzun 3 tane ucu var. Bunu daha önceki sayfalarda konu anlatımında söylediğim gibi bunlardan bir tanesi kırmızı uç. Kırmızı uç Arduino'mun 5 voltuna bağlanıyor. Bakın. Siyah ya da kahverengi. Burada siyah göstermiş. Elinizdeki kahverengi de olabilir. GND'ye bağlanıyor. Turuncu ya da sarı. Bazen beyaz da olabiliyor. Bunlar da Arduino pinime bağlanıyor. Programda yazdığım Arduino pini. Bu da 5 nolu pin. Gördüğünüz gibi 3, 5, 6, 9, 10 ve 11'in yanında böyle dalga işareti var. İşte bunlar PWM pini olduğunu gösteriyor ve ben de bu pinlerin içinden 5 nolu pini seçtim. 3 olur, 6 olur, 9, 10, 11 olur. Hepsini kullanabilirsiniz. Ben 5'i seçtiğim için, programda 5'i yazdığım için turuncu ucumu 5'e bağladım. Bu kadar basit bağlantı. Bu bağlantıyı yaptıktan sonra devreye enerjiyi verdiğimizde servo motorumuz istediği gibi çalışacaktır. Şimdi hep beraber gelin devremizi breadboard üzerinde kuralım ve çalışmasını gözlemleyelim.
Tekrar merhabalar. Gördüğünüz gibi servo motorumuzu Arduino kartımıza bağladık. Bu bağlantıyı yapmak çok kolay. Aynı konu anlatımında söylediğim gibi servo motorumuzun 3 tane kablosu vardır. Bu kablolar sırasıyla turuncu, kırmızı ve kahverengi ya da siyah da olabilir ama %90 kahverengidir. Bunlardan turuncu olanı bizim sinyal bağlantısını yaptığımız uçtur. Turuncu kablonun olduğu uç. Biz bu turuncu kabloyu da Arduino'muzu programda yazdığımız pinle bağlıyoruz. Ben de programda 5 nolu Arduino pinini kullandığım için burada 5 nolu pine bağladım. Kırmızı olan kablomuz da, yani servo motorumuzun kırmızı kablosu da 5 volt artı 5 volt ucudur. O yüzden onu da getirdik. Arduino'muzun artı 5 volt pinine bağladık. Kahverengi ya da siyah da olabilir dediğim gibi olan kablosu, kahverengi kablosunun olduğu uç da servo motorumuzun GND eksi ucudur. Onu da getirdik. Direkt olarak Arduino'muzun GND ucuna bağladık. Çok basit bir bağlantısı vardır. 3 tane kablo. Dediğim gibi birisi 5 volt, birisi GND, diğeri de programda yazdığımız Arduino pinine bağlanıyor. Bu bağlantıyı yaptıktan sonra zaten programımızı yazmıştık. Elle girdiğimiz işte 0 derece, 90 derece ve 180 dereceler arasında gidip gelen bir çalışma izleyecektik. Programımızı yazdık. Kartımıza yükleyip çalışmasını gözlemleyelim. Şu an yükleniyor. Ve yükleme tamamlanıyor şu an. Evet, gördüğünüz gibi 90, 180, 0. 90, 180, 0. Bu şekilde aralarında birer saniye boşluk bırakarak 90, 180 ve 0 derece arasında gidip gelen bir servo motor çalışması yaptık. En basit çalışmasıdır servo motorun. Elle girdiğimiz derecelerin uygulanmasıdır. Bunu dediğim gibi potansiyometre ile ya da butonla da çeşitlendirebiliriz. İleri çalıştırabiliriz, geri çalıştırabiliriz, açı verebiliriz, istediğimiz açıda durdurabiliriz. O yüzden burada önemli bir durum da var. Biz şu an 0, 90 ve 180 kullandık. Ancak genelde açılı kullanabiliriz bunu. Yani aradaki açıları kullanacağımız için Arduino kartımızdaki PWM pinlerine bağlamamız lazım. Diğer pinlerde de çalışmaz mı? Çalışır. Çünkü biz dijitalde, analogda alabiliriz bunun sinyallerini. Ancak buradaki PWM pinlerine bağlarsak daha kararlı, daha düzgün bir çalışma elde edebiliriz. O yüzden dediğim gibi ona özen gösterin. Burada mümkün olduğunca PWM pinlerine bağlayın. Bugünkü çalışmamız bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye edip kanalımıza destek olmayı unutmayın ki bu videoların devamı gelsin. Bizi izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim arkadaşlar.